Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan ayı boyunca sizlerle harika tarifler paylaşacağım inşallah. Çok güzel bir liste oluşturdum. E, elimden geldiğince hepsini yapmaya çalışacağım. Ramazan'ın ilk gününden sizlere kayınvalidemin meşhur kalbura bastı tarifini paylaşmak istiyorum. Bu tarifi geçen sene de paylaşmıştım. Yine Ramazan'ın ilk günü paylaşmıştım ve denenme rekorları kırmıştı. Ramazan'ın sonrasında da yine benim en çok denenen tariflerimden birisi oldu. Öncelikle şerbetimi yapıyorum. Şerbet soğuk, tatlı sıcak olacak. üç buçuk su bardağı şekere üç su bardağı su ekliyorum. Ee, biraz kıvamlı bir şerbet olacak. Kalburabastı tatlısı kıyır kıyır bir tatlı. Eğer şerbetimiz çok sulu olursa e, tatlımız yumuşak olur. E, o şekilde de lezzetli oluyor ama kıyır kıyır bir tatlı istiyorsanız biraz kıvamlı olması gerekiyor şerbetin. Öncelikle karıştırıp şekerini erittim. Ondan sonra kaynattım. Kaynadıktan sonra içerisine çeyrek limon ekliyorum. Bana şerbetin süresi çok soruluyor. E, bu kez sizin için süre tuttum. Kaynadıktan sonra on iki dakika ocakta tuttum. E, ama süre tam bir ölçü değil. E, çünkü ateşin miktarına göre, ocağın büyüklüğüne göre değişebilen bir şey. Üzeri böyle köpük köpük olduktan sonra ve kaşığa aldığınızda e, kaşıktan dökerken ağırlığını hissediyorsunuz. Tırnağınızın üzerinde de e, test edebilirsiniz. Biraz soğuttuktan sonra oradaki akışkanlığına da bakabilirsiniz. Veya bir e, küçük tabağın içerisinde de biraz soğutup elinizle test edebilirsiniz. E, şerbetim oldu, soğumaya aldım ve hamuruma geçiyorum. Hamurum sadece dört malzemeden oluşuyor. İçerisinde bir su bardağı süt, iki su bardağı zeytinyağı, un ve kabartma tozu var. E, zeytinyağı yerine dilerseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. E, ama Egeliler genellikle zeytinyağı ile yapar. Ben de kayınvalidemden hep o şekilde alıştım. O şekilde seviyorum. E, ama e, ayçiçek yağıyla da yapabilirsiniz. Öyle de güzel oluyor. E, içerisine beş altı su bardağı un gidiyor. Burada altı su bardağı un var. E, kontrollü bir şekilde e, yaklaşık beş su bardağını döktüm. Kabartma tozumu da ekliyorum. Bu şekilde bir yoğurup bakacağım. Evet, şimdi biraz daha ekliyorum. Yumuşak bir hamur olacak. Bayağı yumuşak, yağlı bir hamur.
Çok lezzetli kıyır kıyır bir hamur. E, gösterdiğim kadar kısmı kaldı unun. Yani yarım su bardağı kadar kısmı kaldı. Beş buçuk su bardağı kadar un kullandım. E, şimdi e, şekil vermeye geçiyorum. Kalbura bastı tatlısı adı üzerinde. Kalburla yapabilirsiniz, süzgeçle veya kevgirle yapabilirsiniz. Veya bu şekilde e, çok amaçlı nihali bir silpat kullanabilirsiniz. Ben şekli bununla veriyorum. Hamuru önce e, yuvarlak yapıp üzerine iyice bastırıyorum şeklin güzel çıkması için. E, ben içerisine ceviz de kullandım ama ceviz şart değil, sadeyken de çok güzel oluyor. E, ama genelde e, cevizli tercih ediyorum. Ve bu şekilde sarıyorum. Daha yakından da göstereyim. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bundan sonraki tariflerimden de haberdar olabilirsiniz. Ramazan'da çok güzel hazırlıklarım var. Ee, inşallah e, bir bir onları sizlerle paylaşacağım. Evet, şekli bu şekilde veriyorum. Ee, iki tepsi çıktı. otuz sekiz adet var burada. Oldukça bereketli bir tatlı. Ee, fırınımı bu arada yüz seksen dereceye ayarladım önceden. Fırına veriyorum. Eğer e, sadece kendi ailenize yapıyorsanız, e, az kişiyseniz yarım ölçü de yapabilirsiniz. Evet, kalbura bastılarım pişti. Üzerlerini biraz böyle pişkin e, olursa daha kıyır kıyır oluyor. Yani az pişirdiğinizde yine o dediğim gibi e, kıyırlık azalıyor. Ben bu tatlıyı ilk nişanlandığım zaman e, kayınvalidemin elinden yemiştim. E, bayılmıştım. E, gerçekten hayran kalmıştım. Ne kadar güzel bir tatlı diye. E, sonra hemen tarifini aldım. Bu kadar kolay olmasına da çok şaşırdım. E, on iki senedir de severek yaparım. E, her yiyen, her tadan da çok sever. Şerbeti döktüm, biraz e, ters de çevirdim. Diğer tarafları da iyice e, şerbetlensin diye. E, şu an daha e, ilk hali, ona rağmen görüyorsunuz şerbetini de çok güzel çekti. İkinci tepsime de şerbetini döküyorum. Beğendiyseniz beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.